Her gün artan hasta sayıları ve can kayıpları endişeleri büyütürken dünyanın nefesini tutup izlediği aşı denemelerinden müjdeli haber geldi. Amerikan-Alman ortak yapımı koronavirüs aşısının yüzde doksan oranında başarılı olduğu açıklandı.
Koronavirüs salgını tüm ülkede yeniden tırmanışa geçmiş durumdadır.
Covid on dokuzu hafife alanlar var dedi, artan hasta ve ağır hasta sayısıyla uyardı. Ürküten tabloyu yine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca paylaştı.
yüz kırk bir bin dokuz yüz kırk dört kişiye daha test yapıldı. Yeni hasta sayısı iki bin beş yüz on altıya yükseldi. seksen dört kişi virüs yüzünden hayatını kaybederken iyileşen hastaların sayısı iki bin on sekiz oldu.
Ağır hasta sayısı iki bin yedi yüz kırka yükselirken kalabalık ortamlardan uzak durun çağrısını yineledi Bakan Koca.
Kalabalık ortamlardan kaçınmamız gerekiyor.
Covid on dokuz tanı kitlerinde ise yeni dönem başladı. TÜBİTAK bünyesinde yapılan çalışmayla P C R testlerinin doğruluk oranını artıracak referans malzemeler üretildi.
P C R tabanlı ölçümlerin kalitesini ve güvencesini çok ciddi bir şekilde teminat altına almış durumdayız.
Aşı çalışmalarıyla ilgili de tüm dünyayı heyecanlandıran haber geldi. A B D merkezli ilaç şirketi ile Alman firmanın ortak yapımı olan aşının yüzde doksan oranında başarılı olduğu açıklandı. Aşının en az bir yıl virüsten koruyacağı açıklandı. Donald Trump ise borsa çok yükseldi, aşı geliyor, harika bir haber değerlendirmesini yaptı.